Bu adam gene bize geldi la.
Hangisi o?
Hay amına koyayım Frankie.
Frankie.
Düşük pingi olup da leş gibi oynayan.
Dokuz pinkli.
O. Arda sana bir tarantula gönderdim.
Gönder dayım. Insta'dan.
Twitter'dan büyüklüğüne bir baksana. En son attığım.
Dur adamlarımı seçeyim. Nereden attım dedin?
Twitter. <clears throat>
We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
Harika. Gerçekten.
Bu kadar büyüğünü görmüş müydün hiç?
Yok, daha önce hiç rastlamamıştım. Ön tarafta dişleri de gözüküyor bak.
<laughs>
<laughs>
Arka kapısı gıcırdıyormuş ama.
Ten seconds before insertion.
<laughs>
Five seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Doktor var.
Mozi var.
Shock drone going live.
Aferin lan. Murat bende.
Burada merdivende.
Doktor bende. Doktor bende.
Aldım.
Activating shock drone.
Hala burada merdivende.
Tamam ben çaprazdan bir dikkatini çekeyim, sen sik onu. Mehmet ben geldim. Oo açık bura.
Tamam ben geri giriyorum. Açtım da adam düşmedi. Burada adam.
Ah siktir, tam girdiydim içeri ya.
Bir tane injuru var.
You must recover the defuser.
Yapacağın işe tüküreyim seni.
Injuru aldın mı?
Yine patladım ya.
Op four last stop standing.
Difüzör kimde?
Dışarıda.
Nice.
Op four eliminated.
Sanki çalışıyor bu el ha.
Friendly mission successful.
Nice job bro.
Küs. <clears throat> Söylemedim.
O da benim sayemde öldürdü. Adam bana bakıyor çünkü.
We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
Ten seconds before insertion. Insertion in five seconds.
Kapkan mı vardı?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Sanki kapkan vardı ya.
Ya niye açıyorsun?
Ben açmadım. Ben bir tanesi.
Mehmet diyor Mehmet'e.
Activating shock drone.
Geldi.
Ardam kapkan traplerine dikkat edelim. Mavide.
Doktor var, doktor var.
Mavide. Kapkan. Kankam burada şu anda.
Ora mavi mi?
Burada merdivende bak. Merdivenin orada işaretimde. Benle oynuyor hani. Şey geçti. Heykel odasına geçti. Diğer odaya geçti.
Tamam. Oo. Murat.
Ne oldu?
Koridorda.
Dayı sıkıntı.
Drop the defuser.
Gördün mü?
Sıktım da aslında ya.
Çok hızlı vuruyor dayı. Bebek soladan dolu, ileri sol. Ya onu kaldır.
Şey, şeyi kurtar.
Görkem'i kaldır.
Görkem'i kurtar. Koş. Hadi lan yaparsınız.
One friendly operator remaining.
Hah.
Yaptılar.
All friendlies have been eliminated.
Adam orada bekliyormuş. Tam yerine oturmuş.
Vallahi. Ne yapayım oğlum? Kendimi saklıyorum.
Adam bana bakıyor desin ya.
Hiç haberim yoktu ki.
Ha.
İyi salayım. Hayat şaşırtır hep zaten.
Ay, ay.
Yapay zekayla işte şey yapmışlar kanka cennete.
Aa.
İşte Papa ölümünden sonra işte Michael Jackson var, birileri var böyle.
Hı?
Kobe Bryant falan var.
Need to use your drone to locate a bomb.
Pele var. <laughs> Ondan sonra Stephen Hawking var. Orada bile felçli yapmışlar.
Orada bari adam düzeleydi değil mi?
<laughs> Yukarısı değil mi?
Kesin.
Para.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds before insertion. Five seconds to go.
Sende biri mi var Murat?
Yo. Ne alakası var?
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yapacağın iş döküle kalmaya.
Vallahi. Her şeye koymuşlar pencereye.
Dur lan ben açayım karşıyı. Çekil be.
Vurmuyor la.
Kankam çekileceğim mi?
Ara geçişte.
One op four remaining.
Banyoya geliyor.
Op four eliminated.
Infonun zamanlılığı.
Vallahi mük.
Camı koyamadım Murat ya.
Amına koydum.
Sen oraya oraya niye cam koyuyorsun ki zaten? Orayı açıp oradan gireceğiz ya.
Öbür öbürü. Öbür oda. Öbür oda.
Yok cama camın önüne koymaya çalışıyordum da koyamadım.
Ha. Bir anlamı yok ki. Niye koyacaksın önüne?
Oradan bakacaktım adam var mı diye.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ben keşke doktor alsaydım ya. Rook pardon.
Secure the wall!
Gumming it. Deploying welcome mat.
Bu da fena trap oluyor ha Arda.
Ten seconds left. Five seconds to insertion.
Loading new magazine.
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Değil mi dedim ama mute'taydım muhtemelen.
Evet.
Ben de. Nice. Bir daha olabilir, dikkat.
İpek sen kaldır.
Adam. Eyvallah.
Blackbeard bende.
Arda dikkat et oraya.
Sağda.
Burada ipte.
Görkem git bas ona.
Basamıyorum. Bana kes, bana döndü.
Alın abi şunu.
One Op four remaining.
Mehmet.
Agent friendly.
Ha.
Tamam.
Friendly down!
Thank you bro.
O mavide şeyde masanın arkasında.
Aynen o. Hadi.
Op four
Helal.
Nice.
eliminated. Mission successful.
Oyundan sonra bana bir on beş dakika mola.
<clears throat>
Dilekli bir şeyler yapacağız.
Gel bunu başka kelimelerle anlatalım.
Amına koyduğum perdeyi açtı gitti ya.
<laughs> Yemek odası.
<clears throat>
Ne var lan?
Evet.
Gelemem şimdi. Maç bitsin öyle.
Ne alsın?
Fenrir Görkem. Ya da Goyo'yu sen al, Fenrir'i ben alayım. Goyo al. <clears throat>
Protect the bombs.
Şunu mute'a çek lan.
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Ten seconds.
Camera in place.
Five seconds. Bomb located by Op four.
F nine out.
Bak düşecek şimdi bu.
Kim o? Arda mı?
Ama
Arda.
Bomba burada. Orada adam var Murat.
Tamam.
I'm reloading.
Bir tane daha var.
ya.
İnceleri ayır. Saçma olanları. Ya al işte ya.
Burada.
Ya şu baştan falan.
Öldü.
Op four, last stop standing.
Geldim lan, kazanabilirsiniz artık.
Bir tane kaldı herhalde.
Nerede?
Bende bende.
Neresi? Sen neredesin?
Bende.
Bakıyorum ben.
O küçük o oda var ya.
Şurada.
Tamam, diffuser bizde abi.
Take reinforce attınız.
Tamam.
Blackbeard.
Kalkanlı ama.
Changing max.
Kafa değil miydi o?
Kankam fena vuruyor.
Don't don't.
Kafaydı.
Yo.
Yok kafada ama kalp çıktı.
Kafaydı.
One friendly operator remaining.
Ayının ayıklıyor Murat.
Bombayı aldım ki.
Koridora çıkıyor.
fifteen seconds. Time expires in ten seconds.
Vuruyor gibi yaptı bir.
Op four is defusing bomb. Disable their defuser.
Sik anasını.
Located the defuser. Destroy
Amına kodum
Hadi.
it.
seni. Adamı sikerler.
Hadi gittim ben.
Hadi görüşürüz kankam.
Friendly destroy the defuser. Mission successful.
<clears throat>